Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 18. cüzün 3. sayfası MÜ'MİNUN suresinin 40. ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kâle amme qalîlin leyusbihunne nâdimîn. Allahu Teala dedi ki pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. MÜ'MİNUN suresinin 40. ayet-i kerimesi son pişmanlık fayda vermeyecektir. Bu dünya hayatından başka bir hayat olmadığına inananlar öldüklerinde tüm gerçekleri görecekler. İnsan ömrünün son bulmayacağını zannediyor. Gafletin içinde olan insan hayatın sonsuz olacağını ve ne günlerin ne de yılların bitmeyeceğini zannediyor. Sonra bir bakıyor ki ansızın ölüm döşeğine gelmiş, yılların nasıl geçtiğini fark edememiş, bitmez dediği ömür bitmiş, gitmez dediği gençlik gitmiş ve tükenmez dediği malı tükenmiş. Evet, yakında bilecekler, hem de çok yakında. Ölüm kimseden uzak değil ki her gün yanı başımızda eksilenleri görüyoruz. Bir asırı deviren birkaç kişi var. Onlar da ne koşabiliyor, ne aşık olabiliyor, ne akran bulabiliyor, ne sahip olduğu hayatın ve malın lezzetini alabiliyor. Hakka surat asanlar çok yakında görecekler. Ömrün aslında nasıl da hızlı geçtiğini, malın nasıl da insanı oyaladığını, nimetlerin nasıl da geçici olduğunu. O gün geldiğinde pişman olacaklar. Keşke diyecekler, keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim, keşke iman etseydim diyecekler. Geri dönmek isteyecekler, dünyaya bir daha gelmek isteyecekler. Dünyada iyi işler yapmanın sözünü verecekler. Ama ölüm geldiğinde, ecel ansızın kapıyı çaldığında onlara ayrılan süre ne bir ileri ne bir an geri alınacaktır. Herkes inandığı ama beklemediği ölüm gerçeğiyle yüz yüze gelecek. Firavun da pişman olmuştu. Boğulmak üzereyken iman ettim demişti ama Allah ona şimdi mi diye sordu. Evet, şimdi mi? Tüm ömrünü hakkın ve hakikatin önünü kapatmakla geçirdin. Şimdi mi iman ediyorsun? Bizim bu hayattan başka bir hayatımız yok. Doğduk, doyduk ve öldük. Yeniden dirilmeyeceğiz. Evet, onlar böyle dediler kafirler. Ama yakında bilecekler. Yakında dünyanın buradan ibaret olmadığını görecekler. Yeni bir hayatın başladığını görecekler. Yaptıklarının hesabını vermek için yeniden dirilecekler. İşte o zaman büyük bir pişmanlık duyacaklar ama iş işten geçmiş olacak. Kardeşlerim, yarın bazı şeyler için geçtir. Hiçbir iyilik yarına bırakılmamalı. Yarın yaparım diyen binlerce kişi yarını göremeden öldü. Yarın zekat veririm, yarın namaz kılmaya başlarım, yarın oruç tutarım, yarın iyilerden olurum, yarın tövbe ederim diyenler zarar etti ve pişman oldu.
Bunu diyenler belki çok kısa bir süre sonra ölüverdi. Hem yarın diyenler yarını görünce bir daha yarın dediler, bir daha yarın dediler. Öyle ki yarınlar yıllara döndü ve halen yarın demeye devam ediyor. İyi bir insan olmak için yarın geç, bugün de geç kaldın. Ama bugünü fırsat bil, zira bugün hakikattir ama yarın ise meçhuldür. Rabbim bizleri erteleyenlerden ve helak olanlardan eylemesin. Amin. 18. cüzün 4. sayfası MÜ'MİNUN suresinin 55 ve 56. ayet kerimeleri. Allahu Teala şöyle buyuruyor. اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالِ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ بَلْ لَا يَشْعُرُونَ. Kendilerine mal ve oğullar vermekle iyilikleri vermede onlar için acele ettiğimizi mi zannediyorlar? Bilakis onlar bunun farkında değiller. MÜ'MİNUN suresinin 55 ve 56. ayet kerimeleri. Nimet her zaman iyilikten değildir. Bazı insanlar nimet içinde olmayı Allah'ın kendilerine özel bir ikramı olarak görmektedir. Zannediyorlar ki Allahu Teala onlara ahirette vereceği nimetleri şimdi de vermeye başlamış. Zannediyorlar ki Allahu Teala onları diğerlerine tercih etmiştir. İnsanın sahip olduğu nimetler de imtihandır. İnsan hem hayırlı hem şerli şeylerle imtihan olur. Bazı insanların zengin olması, varlıklı olması, nimetler içinde olması imtihan sebebiyledir. Allah'ın ona özel bir ikramı da olabilir. Ama ikram değil, külfet de olabilir. Kimseyi sahip olduğu mal, evlat, nimet ve zenginlik ile Allah'ın yanında değerli olduğunu zannetme. Bilakis gerçek zenginlik iman ve salih ameldir. Buna sahip olan biri tüm nimetlere sahip olmuş sayılır. Ama iman ve salih amel gibi bir nimete sahip olmayan kişi isterse tüm dünyaya sahip olsun. O kişi fakirdir, o kişi mahrumdur. Zira imanı olmayan kişi fakirdir, ihsanı olmayan kişi mahrumdur. Mal ve evlat kulluğun alameti değildir. Kulluğun alameti imanın gereği olan ibadet, itaat ve ihsandır. Allah'ın verdiği malı insanlardan mahrum eden kişi malı nedeniyle azap görecektir. Evlatlarını İslam terbiyesiyle yetiştirmeyen kişi evlatları nedeniyle hesap verecektir. Zenginlik de, mal da, varlık da, nimetler de hesap zamanında onun başına bela olacaktır. Rabbim başımıza bela olacak mallar ve evlatlar ile bizleri sınamasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.